Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar'ın konuşmalarını ekrana getireceğiz. A Para ve A Haber ortak yayınında yayınımıza katılacağız. İzliyoruz.
Para ortak yayınındayız. İstanbul Doğal Kaynaklar Zirvesi'nin ardından bu görkemli zirvenin sunuculuğunu da gerçekleştiren sevgili Cem Öğretir'le birlikte Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımız Sayın Alparslan Bayraktar'ı ağırlıyoruz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok güzel bir zirveydi. Çok geniş katılımlı bir zirveydi.
Evet, çok yoğun bir zirveydi.
Cumhurbaşkanımız da buradaydı. İkili görüşmeler de yaptınız. Belki anlaşmalar da imzalanmıştır. Nasıl geçti bir özetleyin lütfen bizim için.
Hakikaten çok yoğun bir zirve oldu. Yani doğal kaynaklar, petrol, doğalgaz, maden alanlarında 4 kıtadan, 14 ayrı ülkeden, 10 bakanın, 4 bakan yardımcısının katıldığı, tabii elbette Cumhurbaşkanımızın katılımıyla da hakikaten zirve havasına kavuşan bir bugün konferans geçirdik. Aslında görüşmelerimiz bizim dün başladı. Çünkü buraya gelen, intikal eden bakanlarla birlikte ikili görüşmelerimiz oldu. Bahsettiğiniz gibi hem hükümetler arası ilave anlaşmalar imzaladık Romanya ile ve Bulgaristan'la birlikte. Ama onun ötesinde şirketlerimiz arasında da işbirliği anlaşmaları imzalandı. Doğrusu biz burayı bugün açılış konuşmamda da ifade ettiğim bir marka haline getirmek istiyoruz. Yani İstanbul Doğal Kaynaklar Zirvesi bir platform olsun istiyoruz. Bu kadar geniş katılımlı farklı ülkelerden yatırımcıların, hükümet temsilcilerinin olduğu büyük bir organizasyon bugün oldu. İlki olmasına rağmen inşallah bundan sonraki yıllarda da benzer programları gerçekleştiririz. Tabii burada Türkiye'nin rolü, Türkiye'nin üstlendiği önemli bir misyon var. O da Türkiye enerji diplomasisini çok uzun yıllardır aslında güçlü bir şekilde kullanıyor ve bunu geliştirmeye gayret ediyoruz. Çünkü biz enerjinin her zaman için bir barışın bir aracı olarak kullanılması gerektiğine inanıyoruz. Bugün birçok çatışmanın aslında odağında enerji var, enerji ve tabii kaynaklar var. Bu platformlarda da ve panelleri siz de takip ettiniz çok yakından.
Evet.
Yani işbirliğinin önemi vurgulandı, çeşitlendirmenin önemi vurgulandı. Ülkelerin birbirleriyle olan ve bölgesel geliştirebileceği ortaklıklar ve projelerin ne kadar önemli olduğu enerji güvenliği açısından bir kez daha vurgulanmış oldu.
Ben bu zirvenin sunucusuydum fakat siz sahnede benden daha çok yer aldınız. Çünkü iki önemli oturumu yönettiniz. Altışar bakanın katıldığı toplamda 12 bakanla birlikte gerçekten çok önemli cümleler sarf edildi orada ve kaynakların güvenliği, arz güvenliği özellikle odak noktadaydı.
Evet.
Şimdi arz güvenliği, kaynak güvenliği deyince de tabii kısa zaman önce Avrupa'da yaşanan elektrik kesintisi aklımıza geliyor.
Evet.
Bu bizi ne kadar ilgilendiriyor? Bir de tabii şeyi sorayım size, çok spekülatif nedenler ortaya atıldı. Nedeni gerçekten belli oldu mu? Ve bu bizi ne kadar etkileyecek?
Evet.
Biz mesela böyle bir şeye hazır mıyız?
Evet.
Şimdi sorunuza geçmeden önce hani ben neden buradaydım biraz onu ifade etmek isterim.
Tabii.
Biz bugün iki tane bakanlar oturumu yaptık. Zira biraz önce ifade ettiğim gibi 14 bakan ve bakan yardımcısı bugün burada misafirimizdi. Ve bunların hepsiyle böyle biraz daha samimi bir ortamda bir panel gerçekleştirmek istedik. Onun için iki bölüm halinde benim moderatörlüğümde bu panelleri yaptık.
Ki tam da öyle oldu söylediğiniz gibi.
Ayrıca kıymetli meslektaşlarımla bizim aramızda bir dostluk, bir hukuk da var. O nedenle biraz daha samimi böyle bir ortamda bunu yapalım istedik. Dolayısıyla formatı bu şekilde yapmış olduk. Ama dediğiniz gibi şu anda biz enerji güvenliği konuşulurken öyle bir haftada bu programı yaptık ki pazartesi, yani bütün, sadece Avrupa demeyeceğim ama bütün dünya böyle bir şaşkınlık içerisinde İspanya ve Portekiz'i ve kısmen Fransa'yı izledi. Çünkü çok büyük bir elektrik kesintisi, yaklaşık 60 milyon insanı etkileyen, hani Avrupa'nın ortasında. Şimdi bugün panellerde Afrika vardı. Afrika'da enerjiye erişim her zaman problem. Ama hani Avrupa'da konuşulmayan meselelerdi bunlar. Avrupa'nın tam ortasında bu gerçekleşmiş oldu. Buradan alınması gereken dersler var. Sorunuza cevaben şunu söyleyeyim. Bizim bazı tahminlerimiz ve değerlendirmelerimiz olmakla birlikte şu anda henüz İspanya tarafı da, Portekiz tarafı da ya da bizim de tarafı olduğumuz ENTSO-E, yani Avrupa'nın iletim şebekesi operatörü, bu organizasyon henüz çok net bir şekilde bunun sebebi şudur demedi. Demediği için de spekülasyonlar artıyor. İşte siber saldırı.
Demedi mi, diyemedi mi?
Yani ikisi de olabilir.
Evet.
Bunun biraz zaman alacağını biz öngörüyoruz. Hani kısmen normal ama bizim ilk değerlendirmelerimiz bugün aslında panellerden de çıkan bir netice hatırlarsanız şuydu. Yani dengeli bir üretim portföyüne enerjide sahip olmak çok önemli. Bir tek kaynağa bağlı kalmak veya tek kaynak veya birkaç kaynak etrafında işi sınırlandırmak, bazı kaynakları dışlamak doğru değil. Biz aslında bunu yıllardır söylüyoruz ve uyguluyoruz. Bir enerji dönüşümü fenomeni var dünyada. Yani enerji işte daha az karbonlu, daha yeşil olmaya başladı. Fakat bir taraftan da hani kimse enerji arz güvenliğinden taviz vermek istemez elbette ki. Enerjiye sürekli erişim, kaliteli erişim, ucuz erişimi istiyoruz. Dolayısıyla biz her zaman şunu söylüyoruz: dengeli bir üretim portföyüne sahip olmanız lazım. Çok güçlü bir altyapıya, gaz ve elektrikte iletim şebekesine sahip olmanız lazım. Ve tabii ki ikili enterkoneksiyonlar, bölgelerin birbiriyle bağlantısının da, bağlantısallık da fevkalade önemli. Yani pazartesi günü yaşanan, salı günü de kısmen yaşanan hadiseden çıkarmamız gereken önemli dersler var.
Peki bizim için bir tehlike var mı? Nükleerin de devreye girmesiyle birlikte biz de yeterince dengeli olacak mıyız tırnak içerisinde?
Şimdi şöyle, aslında bu dengeyi sağlamak için Türkiye olarak biz nükleer yapmak istiyoruz. Nükleer enerjimizi bugün Cumhurbaşkanımız da Konuşmalarında ifade ettiler. 2028 sonunda Akkuyu tüm üniteleriyle devreye girdiğinde ihtiyacımızın %10'unu kesintisiz bir şekilde baz yük olarak sağlayacak. Bu çok önemli bir şey. Ama Türkiye olarak zaten şu anda hali hazırda mevcut bir dengeli portföyümüz var. Yani kömürden hala elektrik üretiyoruz önemli bir miktarda ve buna ihtiyacımız var. Doğalgaz elektrik üretimi gerçekleştiriyoruz ama çok büyük oranda da yenilenebilire yatırım yapıyoruz. 35 bin megawatt sadece güneş ve rüzgar kurulu gücümüz var ve çok iddialı hedeflerimiz var. Cumhurbaşkanımız Bakü'de açıklamıştı COP29'da işte 120 bin megawatt'a gideceğiz. Bugün de ifade ettiler. Bunları yapıyoruz. Bunların sisteme entegrasyonu için de arkada güçlü bir altyapıyı da kurguluyoruz açıkçası. Onun için endişeye mahal yok. Ülkemizde 1 Mayıs'ta da hem Emek ve Dayanışma Günü münasebetiyle bir yük tevzi merkezindeydik Ankara'da. Oradaki işçi kardeşlerimizle bir aradaydık. Dolayısıyla şu anda Türkiye'de çok şükür bir sıkıntı gözükmüyor.
Korkmamıza gerek yok yani.
Peki şimdi zirveye yine dönersek çok sayıda işbirliği anlaşmaları da yapıldı.
Evet.
O anlaşmalardan biraz bahsedebilir misiniz? Mesela yakın zamanda Macaristan'la öyle bir işbirliğine gidildi ki Macaristan'ın Enerji Bakanı Sayın İleş de konuklarınızdan biriydi.
Evet. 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 Şimdi ben bu arada 2 gün önce Macaristan'daydım. Bu anlaşmanın imza töreni vesilesiyle oradaydık. Tabii yani ilk olması açısından önemli. Çünkü Türkiye Petrolleri bizim milli petrol şirketimiz, göz bebeğimiz, işte Sakarya gaz sahası, Gabar dedik. Ama ben her zaman şunu söyledim. Türkiye mutlaka sadece Türkiye'de değil dışarıda da aktif milli şampiyonları olan bir ülke olmak zorunda. Enerjide özellikle. Ve Türkiye Petrollerini, BOTAŞ'ı, Eti Maden'i biz böyle kurguluyoruz. Bu anlamda şu anda mevcut devam eden üretimlerimiz işte Irak'ta olsun, Azerbaycan'da, Rusya'da Türkiye Petrolleri'nin ortak olduğu projeler var. Bunlara yenilerini eklemeyi hedefliyoruz. Irak Başbakan Yardımcısı buradaydı bugün. Onunla da ikili görüşmemiz bu minvalde gerçekleşmiş oldu. Ama onun ötesinde yeni coğrafyalar, ama MOL'le olan imza Avrupa'da olması açısından önemli. Orada inşallah Türkiye Petrolleri MOL'le ortak bir şekilde, yani Macar Petrol Şirketi ile orada petrol üretimine başlayacak inşallah kısa bir zaman içerisinde. Yeni anlaşmalar yapıyoruz. Türkmenistan gazı Türkiye'ye geldi 1 Nisan itibariyle. Bu çok önemli bir gelişme bizler için. İnşallah onun miktarını arttırmak istiyoruz. Bugün bu konferans kapsamında, bu zirve kapsamında ayrıca şirketler arasında özellikle bizim Sakarya gaz sahasında 3. fazla ilgili önemli bir anlaşma imzalandı. Biz biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız da bahsetti. Şu anda Çanakkale'deki yüzer üretim platformumuzu inşallah bu ay sonunda Boğaz'dan geçirerek Filyos'a göndereceğiz ve önümüzdeki yıl orada üretime başlayacak. Ama bu Faz 2'deki üretim için, yani mevcut şu andaki üretimimizi 2 katına çıkarmak için, onu 4 katına çıkaracak 2028 yılındaki faaliyet için yeni bir yüzer platforma ihtiyacımız var. Onun anlaşması da, ilk anlaşması da bugün burada imzalandı. O da çok önemli bir anlaşma. Türkiye Petrolleri ile Çinli bir şirket arasında imzalanmış oldu. Dolayısıyla yani sahnede görünenin arkasında da önemli bir çalışma açıkçası bu zirve vesilesiyle gerçekleşmiş oldu.
Kesinlikle.
Kısaca Gabar'daki petrol varlığımızı da biraz detaylandırmanızı rica edeceğim.
Evet.
Bu arada mesela en son Rize'de arama faaliyetlerinin başlayacağını duyuruyorduk biz izleyicilerimize.
Evet. Evet, evet.
Hatta deniz yüzeyinde bir petrol tabakasının orada yıllardır var olduğuyla alakalı çok haberler yaptık.
Evet. Evet.
Türkiye'nin potansiyeli noktasında hangi bilgileri paylaşırsınız bizimle?
Evet. Şunu söyleyeyim, bizim şu andaki temel önceliğimiz Gabar sahasını geliştirmek, Sakarya gaz sahasındaki üretimi arttırmak. Bunlar çünkü bulunmuş rezervlerin üretilmesinden bahsediyoruz. Dolayısıyla önceliğimiz o. Ama eş zamanlı olarak aslında çok fazla gerilere bırakmadan biz hem Karadeniz'de hem de özellikle Gabar'da, Şırnak'ta, Diyarbakır'da önemli keşifler içinde çalışmalarımızı yapıyoruz. Bu sene için şunu söyleyeyim, şu ana kadar 41 milyon varil ilave rezerv kattık rezervlerimize. Yani aslında yeni keşifler yapmış olduk.
41 milyon var.
Petrol için söyleyeyim. Bunun %58'i Diyarbakır sahalarından geldi. Yine konuşmamda da bahsetmiştim. Diyarbakır'da başladığımız yeni bir arama programı var. Bu ankonvansiyonel dediğimiz yöntemle Amerikalı ortak olduğumuz şirketlerle beraber yapacağımız çalışmalar. Buradan çok ümitliyiz. Bu yeni keşifler ve yeni üretimler demek açıkçası. Karadeniz'de de 3 gemimiz yoğun bir şekilde şeyde çalışıyor. Mevcut üretimi, Sakarya gaz sahasındaki üretimi arttırmak için çalışıyor. Ama keşiflerle alakalı yeni kuyularda ve yeni sondajlarda yapıyoruz. İnşallah yakın zamanda, ümit ederim bu ay içerisinde yeni bir müjdeyi milletimizle paylaşırız.
O müjde nereden gelecek?
Bunun çalışmalarını
Diyarbakır, Adana, Diyarbakır, Adana, Şırnak.
Karadeniz gibi söyleyeyim.
<laughs> Karadeniz gibi, evet.
Ama inşallah yani henüz çalışmalarımız bitmiş değil. Bittikten sonra bunu ancak net rakamlarla ortaya koymak isteriz. Dolayısıyla ülkemizin potansiyelini hala aramaya, geliştirmeye devam ediyoruz.
Tabii bir de madenler meselesi var. Bugün en çok tartışılan konulardan biri de oydu.
Evet.
Ki son zamanlarda kritik mineraller ve nadir elementler sözlerini çok fazla duyuyoruz elbette.
Evet, evet.
Ve borda da aslında Türkiye'nin ne kadar güçlü olduğunu biliyoruz. Onunla başlayalım isterseniz. Borda durumumuz nedir?
Evet.
Bir de kritik mineraller ve nadir elementler konusunda ki Eskişehir'den bahsedildi bugün, Sayın Cumhurbaşkanımız da belirtti, Beylikova'dan.
Evet. Evet, evet.
Sözü size bırakayım. Buyurun.
Evet. Şimdi bu arada Türkiye tabii çok önemli bir avantaja sahip. Çünkü dünya rezervlerinin %70'ine sahibiz. Pazar payı olarak şu anda dünyadaki satılan Bor madenlerinin %65'ini Türkiye olarak biz satıyoruz. Yani ihracat şampiyonu Eti Maden, işte bizim milli maden şirketimiz diyoruz. 1.3 milyar dolarlık bir ihracat yapıyor. Hemen her yıl bu rakamları yapıyor ama borda belli bir noktada dünya piyasasına baktığınızda yaklaşık 2 milyar doların biraz üzerinde bir toplam bir büyüklük var. Yani bunun zaten %65'ini 70'ini biz alıyoruz. Hani %100'ünü alsak yine gideceğimiz yer 2 milyar dolar civarında olur. Onun için stratejimiz bizim madende tabii ki iş sağlığı ve güvenliğine azami ölçüde dikkat etmek, çevreyle ilgili, çevreye rağmen değil, çevreyle birlikte madencilik yapmak, sorumlu madencilik yapmak ama aynı zamanda katma değerli madencilik yapmak. Yani bor madenini ham madde olarak değil, ara ürüne, uç ürüne dönüştürebilmek. Örneğin işte bor karbür tesisi, yine Cumhurbaşkanımızın bugün bahsettiği ferro bor tesisiyle beraber yani daha katma değerli madenciliğe borda gitmek. Hedefimiz bu. Diğer kısım, yani bu kritik madenler, stratejik madenler, nadir toprak elementleri de yani geleceğin dünyası. Çünkü dünya şu anda tamamen bunun üzerine yoğunlaşmış durumda. İşte takip ediyorsunuzdur, Amerika-Ukrayna arasında en çok konuşulan <laughs> anlaşma açıkçası bu konuyla alakalı, bu madenlerle alakalı.
Evet.
Türkiye'de de önemli bir rezerv, dünya çapında bir rezerv keşfettik. Şimdi geldiğimiz aşama bu rezervi artık ekonomiye kazandırma ve saflaştırarak satılabilir ürün haline dönüştürme. Bu konuda pilot tesisimiz bitmiş durumda. Oradan olumlu neticeler aldık. Şimdi artık bunu endüstriyel ölçeğe getirme aşamasındayız. İnşallah burada da önümüzdeki süreçte bunu Türkiye önemli bir tedarikçi olacak şekle getireceğiz.
Şimdi bu nadir elementlerin saflaştırılması, topraktan ayrıştırılmasının çok pahalı bir teknoloji olduğu söyleniyor.
Evet.
Bu bağlamda bir işbirliği süreci işleyecek mi? Bu konuda hakikaten ciddi tecrübesi olan ülkeler var. Çin gibi, Rusya gibi mesela.
Evet. Evet.
Yoksa biz mi yapacağız?
Bunların hepsi, evet, bunların hepsiyle alakalı görüşmelerimiz oluyor. Yani batılı ülkeler, uzak doğudan ülkelerle bu anlamda ortaklık görüşmelerimiz, birlikte bu teknolojiyi Türkiye'de uygulamayla ilgili çalışmalarımız var ama bunun öncesinde de yapılabilecek işler var ve şunu söyleyebilirim. Bizim şu andaki pilot tesisimizde geldiğimiz nokta itibariyle biz artık nadir toprak elementlerini belli saflıkta dünya pazarlarına sunacak hale geldik.
Hı hı.
Şimdi ölçeği arttırma ve endüstriyel seviyede bunu üretme aşamasına gelme zamanı.
Dünya sıralamasında kim en üstte, en tepede diyebiliriz bu konuda? Hem teknoloji konusunda hem Çin.
Çin. Çin, evet.
Evet.
Peki madem oradan devam ediyoruz, Amerika ile Ukrayna arasındaki bir son anlaşmayı da bir değerlendirebilir misiniz? Tam bir anlaşma denebilir mi çok emin değiliz ama İtalya'daki, Roma'daki o görüntünün ardından
Evet.
belli ki kritik mineraller konusunda veya nadir elementler konusunda Amerika Birleşik Devletleri ile Ukrayna arasında tam bir mutabakat sağlandı. Ne dersiniz bu konuyla ilgili olarak?
Evet. Yani şöyle, açıkçası detayları biz de çok bilmiyoruz ama bu iş uzun soluklu bir iş.
Çok yakın bir bölge çünkü.
Yani bu olduğumuz alan madenler, özellikle kritik madenler. Ama şunu göstermesi açısından önemli. Yani dünya artık bu kritik madenleri sahip olma ve bunların takip ettiği teknolojilerde, endüstride söz sahibi olmak üzerine yeni bir ekonomik mücadele veriyor. Yani gördüğümüz tablo bu. Malumunuz yapay zeka, işte büyük veri, ulaştırmadan birçok alana kadar elektrikleşmenin çok arttığı bir dünya, depolama teknolojileri, bütün bunlar bize bu madenleri çok daha önemli hale getiriyor. Bu madenler dünyanın farklı yerlerinde var. Bu teknoloji biraz önce söyledim, özellikle Çin tarafında çok güçlü bir şekilde var. Şimdi bugün toplantıdaki ülkelerin birçoğu aslında bu madenlere sahip ülkeler, özellikle Afrika ülkeleri. Ama onların kurumsal kapasite eksikleri bu kaynakları ekonomiye katma noktasında çok önemli bir engel. Biz Türkiye olarak hem Türkiye'deki kaynakları hem de işbirliği yapacağımız ülkelerdeki kaynakları kazan kazan prensibiyle, yani o ülkelere katkı yapacak şekilde aynı zamanda oradaki kurumsal kapasiteyi geliştirecek, o ülkelerdeki iktisadi kalkınmaya yardım edecek şekilde hayata geçirmenin doğru olduğuna inanıyoruz. Dolayısıyla böyle bir anlayışla bizim yaklaşımımız var. Bu anlamda Nijer'de mesela şu anda altın sahalarında yaptığımız çalışmalar inşallah meyvelerini verecek ve 5 yıllık bir çalışmanın sonunda ki fikri adımları 2016-17'lerde Milli Enerji ve Maden Politikası döneminde atılmıştır. Ama neticelerini alıp ilk altın üretimimizi farklı bir ülkede gerçekleştirmiş olacağız. Dolayısıyla dünya bu yönde doğru hızlı bir şekilde gidiyor. Burada doğru ortaklıkları kurmak, doğru bir adil bir ortak zeminde buluşmak fevkalade önemli.
Şimdi yenilenebilir enerjiye değindiniz. Yeşil enerji çok önem verdiğiniz bir husus.
Evet.
Bu kapsamda bir yol haritamız da var. Evet, ama bu enerji türüne yatırım yapmak isteyen çok sayıda vatandaşımız da var.
Evet.
Süreçlerin hızlandırılması, teşviklerin artırılması noktasında ben ciddi bir talebin varlığına vakıfım.
Evet.
Bu konuda bir bilgi paylaşmak ister misiniz?
Evet. Evet.
Yani sıradan insanlar da temiz enerjiye, yenilenebilir enerjiye yatırım yapabilecekler mi?
Evet. Evet. Şimdi açıkçası bu konuda Türkiye'de geldiğimiz nokta 35 bin megawattlık çok büyük bir kurulu güç ve binlerce aslında yatırımcı, irili ufaklı çok büyük projeler var. Sorunuza iki açıdan cevap vereyim. Bir, şu anda mevcut hali hazırda bizim yatırımcıların elinde olan çok büyük bir kapasite var.
Yani şöyle bir kapasite, 70 bin megawattlık bir tahsis edilmiş kapasite var. Bizim son 10-15 yılda diyelim kurduğumuz rüzgar ve güneşler 35 bin megawatt. Şu anda bizim tahsis ettiğimiz 70 bin megawattlık bir kapasite var. Aslında ciddi bir kapasiteyi biz yatırımcılara vermiş durumdayız. Ne yapmamız lazım? Bu yatırımları bir an önce hayata geçirmemiz lazım. Belki bunların içerisinde bir kısım yatırım gerçekleşemeyebilir farklı sebeplerden dolayı. Onları elimine edip yapılabilecek kapasitelere dönüştürmek lazım. Bunun önünde engel ne? Sizin de bahsettiğiniz o mesela izin süreçleri. Birçok farklı kurumdan, zaman zaman yerel otoritelerden, yerel idarelerden alınması gereken izinler hakikaten 3 yıl, 4 yılı bulabiliyor. Yani henüz daha sahaya girip kazmayı vurmadan sizin 4 yılınız zaten bu izinlerle geçiyor. Onun için şu anda meclisimizin gündeminde olan bir reform paketimiz var. Hem yenilenebilir için, yani rüzgar ve güneş için, hem de aslında madenler için bu süreçleri hızlandıracak ve yatırım hakikaten cazibesini kaybetmeden ve hızlı bir şekilde ekonomiye katacak bir reform paketi inşallah Mayıs ayında ümit ediyorum ki meclisten kanunlaşır. Bu yatırımların önünü açacak. İkinci konu da şu, özellikle bahsettiğiniz örneğin evinizin çatısına güneş paneli koymak ve daha küçük aslında yatırımcıları, vatandaşlarımızı sistemin içerisine alacak model.
Güneş paneli, evet.
Onda da yine çok dikkatli bir şekilde bir açılıma gidiyoruz. Neden dikkatli diyorum? Bakınız İspanya ve Portekiz, yani tek bir kaynağa çok fazla bağlı olmak ve çok fazla sayıda dağıtık üretimi yönetme noktasında da çok önemli bir performans ortaya koymamız lazım. Aksi takdirde bu yaşanan hadiseler bizim ülkemizde de olabilir. Onun için ama burada biz özellikle küçük yatırımcıların da sistemde olabileceği modeller üzerinde çalışıyoruz.
Sayın Bakan, çok teşekkür ediyoruz efendim. Yayınımıza katıldığınız için süremizin sonuna geldik.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Gerçekten güzel ve özel bir gündü. Devamını diliyoruz. Hem vatandaşlar açısından hem de sektör açısından, enerji sektörü açısından çok önemli bir günde tekrar birlikteydik.
Çok sağ olun. Sağ olun. Ben de size çok teşekkür ediyorum.
İnşallah yine birlikte olacağız. Çok teşekkürler.
Medya ortağımız olarak burada hakikaten güzel bir programı birlikte gerçekleştirdik. İnşallah dediğim gibi bunu bir marka haline getirip her yıl tekrar edebiliriz.
Evet.
Dileriz devamını da görmek nasip olur.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum ben de. Değerli izleyiciler, böylelikle bu yayını, bu özel röportajı noktalıyoruz. A Haber, A Haber Radyo ve A Para ortak yayınındaydık. Güzel bir akşam diliyoruz sizlere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.